Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ali İsmail öyle.
Bir dakika. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tamam. Bugün Aslan Alp'le güreş yapacağız. Hadi.
Alp Aslan değil, ben Alp Kargıyım kardeşim.
Ben de Armağan'a tuzuyum kardeş. Bekle lan, kasımı göstereyim.
Evet arkadaşlar. Bu şerefsiz.
Bekle. Dur bir dakika, yapma. Bakın.
Benim kaslarım bakın.
Bu kasımı yeneceğim inşallah.
Kaslarımı göstermem.
Hadi bakayım. Şerefsiz yine.
Willy Willy yapsana.
Arkadaşlar
Willy Willy yap.
benim
Willy. Öyle değil ki, Willy böyle yap.
nasıl? Bak.
Hadi bilek güreşi.
Arkadaşlar bu salak beni dövmeye çalışıyor.
Başlıyoruz. Bekleyin kardeşim. Evet. Gelin. 3. Başlıyoruz.
2, 1, başla.
Hadi.
Ya bir durun ba.
Lan.
Yahu. Yahu.
Evet. Kazandım. 1, 2, 3, 0.
Ya arkadaşlar bu video olur mu hiç? Tövbe tövbe.
Kaybettim. Kaybettim ama bu sefer kazanacağımı diliyorum.
Kazandım arkadaşlar. Her videoda kazanıyorum. Bu arada ben Almanyalıyım. Türkiye'de yaşamıyorum. Ve Almanya'dan Sommerferien oldu ve Türkiye'ye geldim.
Sakın.